Akşam Cemre'yi de çağırdım bize.
Niye?
Bilmem. Siz çıkmaya başlamadınız mı?
Yo, çıkmıyoruz.
Hadi ya.
Ama iyi etmişsin. Boş ver.
Barış Bey bir kahve. Can Bey'in odasındalar. Günaydın. Buyurun.
Sonra üzülmeyeceksin değil mi? Çünkü Barış üzer.
Uyarınız için teşekkür ederim ama düşündüğünüz gibi değil.
Nasıl olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben söyleyeceğimi söyleyeyim de neye adım attığını bilmemiş olma.
Barış Bey'le aramızda bir şey yok.
Biliyor musun? Aslında seni takdir ediyorum. Başından beri Barış'a kafayı taktın. Azimle kendini adam yerine koydurmayı başardın. İlgisini çekebildin. Ama bundan daha fazlasının olacağını düşünme.
Benim böyle bir düşüncem yok zaten.
İyi olur. Hah, bu arada sekreterim bugün izinli. Düğün organizasyonları ile ilgili seni koşturacağım biraz.
Nasıl isterseniz.
Katalogları bıraktım masana. Davetiyeleri de işaretledim içinde. Organizatör geldiğinde gösteririz.
Tabii.
Bazı notlar da aldım. Onları da paylaşırsın kendisiyle. Ben de bir ara uğrarım yanınıza.
Tabii Banu Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, pardon. Sağ olun Şekip Bey'den mahcup etmeyeceğim inşallah. Tabii sizi de.
Hayırlı olsun.
Size de hayırlı olsun.
Bakıyorum anlaşma sağlanmış.
Tam zamanında geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tebrik ederim, hayırlı olsun.
Sana ne bizim anlaşmamızdan?
Kuzey, sakin ol. Burası yeri değil.
Çünkü makara hala benim ürünüm.
Seninle bizim bir bağımız kalmadı aslanım.
Hayır kaldı. Ya bak o kadar laf ediyordun, yine birlikte çalışacağız gördün mü? Benim için çalışacaksın.
Ne diyor bu Ersin Bey?
Güney Bey hisselerle ilgili bir durumdan söz ediyor.
Evet, makarayı zincire tamamen satmadık. Hala üzerinde hisselerimiz var.
Bize neden bundan bahsetmediniz?
Bir sorun teşkil edeceğini düşünmedim çünkü. Makaranın büyük çoğunluğu bize ait.
Tamam, anlaşma kalmadı. Hadi baba.
Ya dur dur, hemen köprüleri yakma dur.
Tamam, tamam dedik o kadar.
Dur bir dinle.
Tamam dedik o kadar. Hadi baba.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biz sizinle farklı bir anlaşma yaptık. Makaranın yanında bize farklı ürünler de sunacaksınız. Tek bir iş değil yani.
Evet, artık ortak bir hedefimiz var. Önümüzdeki yıla kadar anlaşmadaki hedefi tutturursanız daha da büyürsünüz. Tutturamazsanız anlaşma son.
Ya anlaşma falan yok. Anlaşma falan yok. Hey hey hey, ne yapıyorsun? Bana bak. Bana bak lan. Çek elini lan. Adam hasta etme.
Kuzey, sakın.
Rekabeti görünce kaçacak mısın? Hı? Hani bana izlettirecektin kendini? Hani ben bir kenardan izleyecektim seni? Tamam işte. İzlemek istiyorum seni. Büyümek istemiyor muydun? Büyü.
Böyle değil. Böyle değil.
Öfkeni bir kenara bırakıp mantığınla hareket et bir kez. <laughs> Ha. Yoksa benim için çalışmak mı canını sıkıyor? Ha? Evet, başaramamaktan korkuyorsun. O yüzden de hemen pes ediyorsun, değil mi?
Sen göreceksin aslanım. Sen göreceksin. Ben sana kim olduğumu göstereceğim.
Adil bir rekabet istiyorum ama. Centilmence bir rekabet.
Ha. Aa. Şimdi bunu dürüp büküp böyle kıvırıp bir şey yapmak vardı ama.
Kuzey, sen varsan ben varım.
Hodri meydan. Hadi bakalım, tamam.
Ha şöyle, tamam işte.
Hadi baba.
Ya bırak şu herifi kardeşim ya. Ne demişler? Son gülen iyi güler. Bak göreceksin sonunda kazanan sen olacaksın.
Kazansam da kaybetsem de o eşşoğlu eşeği yarayacak.
Babası hariç.
Ulan sen ne sinsi, sen ne hesapçı bir adamsın. Çakal lan bu resmen.
Ya var ya Ali, düşündükçe yemin ediyorum sinirimden kuduruyorum ya. Ulan bu kadar mı çok korkuyorsun lan benden?
Kendine güvenmiyor da ondan. Utandıracaksın onu.
Ya hayır, ne yapacağımı şaşırdım artık ya. Ya bir tarafta bu Ferhat başımda bir dert. Diğer tarafta bu herif. Yeter artık canına yanayım be. Yeter lan. Ulan kaç cephede savaşıyorum be.
Ben aslında ona bir fırsat verdim.
Bence hiç hak etmiyordu ama. Neyse.
Sana gününü göstereceğim diyordu. Tamam buyursun işte. Önce kendini göstersin.
Neyse artık. Kuzey konusunu kapatıp düğünümüze ait detayları konuşsak. Daha zevkli bir konu değil mi sence de?
Evet. Kesinlikle.
Bu kıl kuyruğun burada ne işi var ya?
Tamam anneciğim, söz bu akşam geç gelmeyeceğim.
Bize ne ya? Ne işi olursa olsun.
Tamam söz, maç biter bitmez evdeyim. Tamam. Hadi öpüyorum. Hadi gel seni de öpeyim.
Gelmenle gitmem bir oldu. Hiç konuşamadık.
Aa, yalnız kalmayacaksın bak, seninkiler de geliyor. Çok bekletmedim değil mi?
Saatlerce beklemeye razıyım.
Merhaba.
Ne haber Cemre?
İyi. Canlara maç izlemeye gidiyoruz.
Ha. Bu akşam da yoksun yani. Yüzünü gören cennetlik zaten.
Sen ne yapacaksın ya bu çirkinin suratını görüp de?
Ne büyük haksızlık. Benim tanıdığım Cemre bu lafın altında kalmaz. Gözlerin bozuksa affedersin ancak.
Sen avukatı mısın, tercümanı mısın, nesin?
Onun adına konuşmuyorum, kendi fikrimi söylüyorum.
O zaman kendine sakla.
Kuzey.
Mümkünse de benimle bir daha konuşma. En son yapmış olduğun o terbiyesizliği daha unutmadım.
Ama senden özür diledim Kuzey. İnan Sümer'le Simay olayından sonra...
Kuzey!
Bana bak lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Simay'ın adını ağzına falan bir daha.
Tamam lan ne yapıyorsun oğlum?
Allahsız!
Delirdin mi lan sen? Tamam oğlum geç şuraya.
En çok da balayı konusunda kafam karışık. Yani bu gidişte gözümü kapatıp haritadan parmağımla bir yer seçeceğim.
<laughs> Dikkat et de o parmak bir şöyle denk gelmesin. Banu. Ne oldu? Banu.
Merhaba.
Ben Burak Çatalcalı.